Sabah namazını hangi mümin dünyada ben kılmayı düşünmüyorum sabah namazını canım yeter der mi bir mümin? Bir mümin 100 sene ömrü olsa bir kere der mi, ulan 98 senedir kılıyoruz yeter ya, bu sabahı da kılmayalım diyen bir mümine rastladık mı? Ama sabah namazına kalkacağını bildiği halde akşam 1'e kadar çay içer. Boşlukta bulunmak budur işte. Sen çay içmedin, namaz içtin. Zehir ettin, namazı içtin. Sabah namazına kalkma derdi olan 1'e kadar oturmaz. Hastanede olursun, yoğun bakımda olursun da öyle insan uykusuz kalır 1'e kadar. Boşlukta bulundun mu, namazı da boşluğa atıyorsun. Mümin olarak. Mesela çok basit bir misal kardeşlerim. Kaç yaşında imanın şartlarını öğrendik biz? Yani en geç 5 yaşında hepimize Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere iman, kadere iman, kitaplara iman, ahirete iman, öldükten sonra dirilmeye iman diye öğretildi. Elhamdülillah. Hani böyle ayetlerde geçtiği gibi değilse de becerip Allah var, peygamber var, kader var, kitap var diye dedelerimiz, nenelerimiz, babalarımız öğrettiler. Allah onlardan razı olsun. Çok güzel. Kaç yaşındasın? 40. Ortalama 30 senedir asgari iman şartlarını biliyorsun. Bugün geldin diyorsun ki aslında kadere iman yokmuş. Hasan Basri de inanmıyormuş, Hüseyin Ali de inanmıyormuş zaten, yokmuş. Ben inanıyorum ama yokmuş diyorlar. Yokmuş diyorlar. Yok diyen de çok bilinçli bir adam. Şeytanı biz Allah'ın lanetli bir mahluku diye akılsız mı zannettik? Şeytan akıllıdır. Amerika'dan bir papaz getirip Müslümanlar kadere yanlış inanıyorlar. Aslında Müslümanlar kadere inansalar ikinci Amerika olurlardı şimdi. İnanmasalar daha iyi olurdu gibi bir şeyler uydurdu diyelim. Bunu yapar mı şeytan? Papaza inkar ettirir mi kaderi? Bunu hoca bildiğin, yazar bildiğin, akademisyen bildiğin birine yaptırır. Ki sen şüphe edesin. Bunun boşluğu nerede? Bunun boşluğu şurada. Allah, peygamber, ashab-ı kiram, bu ümmetin alimleri, Ebu Hanifeler doğrudurlar, doğru yoldadırlar.
Bu ümmet bugüne kadar dinini Allah'tan öğrendiği gibi yaşamaya çalıştı. Hurafeci, dedikoducu, ilavecileri dışlayıp attı ümmet. Evet, ümmetin içinden her zaman dedikoducular, boş işlerle uğraşanlar, yeni yeni şeyler icat etmeye çalışanlar bulunmuştur. Ama ümmetin ana kolonunda bunlar yoktur. İftiracılar, yanlışlar, ashab-ı kirama dil uzatanlar, kendilerini dünyanın tek parçası zannedenler, ümmetin ana kadrosunda yokturlar. Dışlanmışlardır onlar. Yer bulamamışlardır camilerimizde. Bunları camide konuşamamışlardır. Salonlarda, meralarda konuşabilirler böyle şeyleri. Merada konuşulur her şey. Standart, hayvan standardı olduğu için merada kaderi de inkar edersin, kitabı da inkar edersin. Hiçbir sorumluluğu da olmaz bunun. Camilerde böyle şeyleri konuşulmamıştır bu ümmetin. Medreselerinde böyle şeyler konuşulmamıştır. Amfilerde konuşulur. Medreselerde konuşulmaz. Sen geçmişin açısından böyle bir ciddi sahiplenme, bu ümmetin geçmişinin büyükleri yanlış yolda değildi. Eğer yanlış yolda olsaydı 1400 senede İslamiyet dağılır giderdi. Mesela Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, Ahmet bin Hanbel çok aşırı gittiler, yanlış gittiler, din uydurdular, bidat çıkardılar dedin. Kur'an sağlam kaldı nasıl diyeceksin? Kur'an'ı da o verdi sana. Yavrum bu Allah'ın kitabıdır, bu da peygamberin sünnetidir, bu da bizim fıkhımızdır dedi. Bir bakkal düşünebiliyor musun? Zehir de satıyor, ekmek de satıyor. Sana ekmek verirken poşetin içine zehir de koyuyor. Böyle bir bakkal olur mu? Bugünkü ümmeti Muhammed'in elindeki Kur'an, yaptığı hac, tuttuğu Ramazan orucu bugüne nasıl sağlam geldi? Çünkü onu taşıyanlar mikrop taşımayan kimselerdiler. Bugün sen eğer Ebu Hanife'yi şöyle bir İmam Hatip Lisesi'nde okuyan talebe durumuna düşürürsen, 10 dakikayı geçmez şeytan sana kaderi de inkar ettirir, kitapları da inkar ettirir. Sonunda da Allah'ı da istediğin gibi inkar edersin. Pistin dışına çıktın sen, seni çok fena itti şeytan. Ancak pistte hareket edebilen bir araçtın sen. Mümin imanı ile işe yarıyor. Sen tuttun, imanını pistin dışına attın. Boşlukta bulunmamızın bedelini kesinlikle Allah bize ödetir.